Tahir amca. Nasılsın?
Çok iyiyim evladım. Harikayım. Bundan daha güzel günüm olmamıştı benim.
Evet, biraz manasız bir soru oldu. Gonca'dan haber yok sanırım.
Geldi fotoğrafları aldı gitti.
Bir arasak mı?
Bak ben bunu hiç düşünmedim ya. Açmıyor. Telefonlarını açmıyor.
Açmıyor tabii.
Amma sustun Ece ya. Bir şey söyle, bir şey de.
Düşünüyorum Deniz.
Ne yani, o Gonca denen kız mı kazandı şimdi?
Gonca kazandı. Ama şimdilik.
Sen kafana bir şey koyacaksın da yapmayacaksın ha. Tabii ki ayıracaksın onları. Nasıl olacağını bilmiyorsun şu an. Evet. Ama onu da bulacaksın.
Aynen öyle kardeşim. Aynen öyle.
Oğlum açsana şu telefonu.
Açayım tabii. Yalnız özel bir konu, müsaadenizle.
Oh.
Efendim Ece.
Seninki Gonca. İnanmadı biliyor musun?
Ne diyorsun?
Arda, artık bir şey yapmak zorundasın.
Ne demek inanmadı ya? Anlatmadınız mı bütün olup biteni?
Sence anlatmamış olabilir miyiz? Ama Toprak büyülemiş bu kızı. Bunların hepsi yalan dolan demiş. Gonca da geldi, fotoğrafları suratımıza fırlattı. Toprağın geçmişinden bana ne dedi? Ha bir de gider ayak bize çok güzel bir insanlık dersi verdi. Çekip gitti sonra.
Kahretsin. Zamk gibi yapıştılar birbirlerine.
Arda, ne yap et bu işi boz. Anladın mı? Bak bunlar üç beş güne kalmaz kıyarlar bu nikahı.
Ulan kıydırmam o nikahı size ya. Ben o nikahı size kıydırır mıyım? Tahir amca, Gonca'dan haber var.
Nasıl? Neredeymiş?
Fotoğrafların hiçbirine inanmamış. Gitmiş bir de kızı fırçalamış.
Nasıl inanmamış?
Yani bilmiyorum ama Toprak bir şekilde ikna etmiştir. Adam zaten büyük manipülatör.
Nasıl böyle bir şey olabilir yani, her şey ayan beyan ortada. Yani fotoğraflar var.
Bu işin içinde kesin başka bir iş var. Yani Gonca gibi akıllı bir kızın böyle bir durumu kabul etmesi mümkün değil bence.
Allah Allah, ne oluyor benim kızıma? Her seferinde affediyor, her seferinde peşinden gidiyor bu adamın.
Tahir amca beni yanlış anlama ama Ece'yi nasıl kullanıp attıysa Gonca'yı da öyle kullanıp atacak. Ece'yle nasıl evlenmediyse Gonca'yla da evlenmeyecek. Yani bunların hepsi bir oyun. Adamın tek derdi...
Bana bak oğlum, ne diyorsun sen?
Tahir amca, Ece, Deniz ve daha niceleri. Bu herif bunların hangi biriyle nikah kıymış? Siz emin misiniz toprağın o imzayı atacağına? Ben değilim. Bak yalvarırım. Gonca'yı alın gidelim şuradan artık İstanbul'a.